Merdivana doğru gel. Sayın Bakanım, ne var ne yok?
Çok kıymetli mesai arkadaşlarım, malumunuz olduğu üzere 31 Mart 2019 tarihinde hemşehrilerimizin güçlü desteğiyle çıkmış olduğumuz bu kutlu yürüyüşte öncelikle beni hiçbir zaman yalnız bırakmadığınız için sizlere minnettarlığımı ifade ediyorum. Hepinize teşekkürlerimi ifade ediyorum. Bizler göreve geldiğimiz günden itibaren şehrimizin altyapısından üst yapısına, kültüründen sanatına, eğitimine kadar her alanda şehrimizin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar tüm mahallelerimize hizmetlerimizi ilmek ilmek, nakış nakış işlemek üzere yola çıktık. Burada birlikte hareket ettik ve her alanda daha güçlü, daha gelişmiş bir şehir inşa edebilme adına, şehrimiz adına kurmuş olduğumuz hayalleri gerçekleştirebilme adına sizlerle mesai mefhumu gözetmeden çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Bu anlamda şehrimizin kronikleşmiş sorunlarını çözüp şehrimizin altyapısını yeniliyoruz. Şehrimize meydanlar kazandırıyoruz. Şehrimize yeraltı otoparkları, fuar ve kongre merkezleri, göz bebeği diye ifade ettiğimiz Harput'umuza hizmetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda bizim her hizmetimizde sizlerin alın teri var, sizlerin emeği var. Ve bu emeğiniz karşılığında dün olduğu gibi bugün de sizlerin alın terinin karşılığını verebilme adına sendikamızla toplu iş sözleşmemizi gerçekleştirdik. 20 binden başlayıp 25 bine kadar olan iyileştirmelerle sizlere güzel bir toplu iş sözleşmesi yaptığımıza inanıyoruz. Bizler her zaman sizlerin alın terini ve emeğini önemsedik. Geçen yılda yapmış olduğumuz toplu iş sözleşmesinde iddia ediyorum Türkiye'deki belediyeler içerisinde en iyi sözleşmesini yapmıştık. Bu yılda yine biraz önce ifade ettiğim rakamlarla ve 6 ay sonra uygulayacağımız %10 refah payıyla ve bir yıllık enflasyon oranındaki zamla sizlerin maaş seviyesini iyi bir noktaya getirip enflasyon noktasında ezilmemenizi ve şehre hizmet noktasında daha bir aşkla, daha bir sevdayla çalışmanız noktasında güzel bir toplu iş sözleşmesi imzaladık. Allah hayırlı ve uğurlu etsin inşallah. Bizim sizlerle daha yürüyecek çok yolumuz var Allah'ın izniyle. Bu kutlu yürüyüşümüzü hep birlikte sürdürüp şehrimizi daha gelişmiş, daha kalkınmış, daha müreffeh bir şehir haline getirebilme adına ve yaşanabilir şehirler arasında daha ön sıralara taşıyabilme adına belediyede çalışan her bir işçimizle, memurumuzla, şirket elemanımızla gece gündüz demeden çalışacağız, durmayacağız, uyumayacağız, bayram yapmayacağız. Bizler bu şehre sevdalıyız. Bizler bu şehre hizmet etmekle mükellefiz. Allah hepinizden razı olsun. Günümüz kutlu olsun. Şölenimiz kutlu olsun. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Arkadaşlar.
Başkanımızla yaptığımız sözleşme şu anda Türkiye'nin en iyi sözleşmelerinden birinci sırada diyebilirim yani. Genel olarak baktığınız zaman Türkiye'de bizim yaptığımız sözleşmenin üzerinde gerçekten bir sözleşme daha yok. Biz Sayın Başkanımıza sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel yarınlara hep beraber, hep birlikte, müreffeh yarınlara hep birlikte varacağız Allah'ın izniyle. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.